Mehmet Tezkan, Halk T V nokta com nokta T R. Anketler Erdoğan kaybetti diyor. Anketler sadece Erdoğan'ın değil, A K P'nin de kaybettiğini söylüyor. Ne demek bu diyeceksiniz. Erdoğan demek A K P demek değil mi? Evet doğru. Erdoğan demek A K P demek. Ama seçimde önümüze iki sandık konulacak. Birinde Cumhurbaşkanlığı için oy vereceğiz, ötekinde milletvekilleri için. Birinde yürütmeyi belirleyeceğiz, ötekinde yasamayı, birinde Erdoğan'a oy vereceğiz, ötekinde A K P'ye. Anketler iktidarın büyük ortağı için iki sandıkta da, daha doğrusu iki oy pusulasında da durumun parlak olmadığına işaret ediyor. A K P yüzde otuzun altındaymış, yirmi sekizlere kadar inmiş. Cumhur İttifakı'nın diğer partisi M H P yüzde altılara kadar gerilemiş. Zaten Bahçeli seçim kampanyasında seçmene ne verebilir ki? M H P'liler en fazla muhalefet partilerini terörist ilan ederler. Bu seçim beka meselemiz derler, o kadar. Başka? Millette yıllardır bu seçim beka meselemiz, muhalefet P K K'nın, D H K P C'nin, FETÖ'nün uzantısı sözünü duymaktan yoruldu. Daha doğrusu bıktı. Halk, sıradan vatandaş, bırak büyük lafları, çarşı pazara bak dese verecek cevapları yok. A K P'nin yine de seçmenini motive edecek, seçmenini konsolide edecek sözü var. Az da olsa var. Din iman der, biz gidersek türban yasağı gelir der, biz gidersek Türkiye Müslüman ülke olmaktan çıkar der. İnananı çıkar, var da zaten. Erdoğan'ın takıntısı nedeniyle mahkum olduğumuz başa çıkılmaz hayat pahalılığına rağmen oyu hala yüzde yirmi sekizlerde. Başka parti, başka genel başkan olsa çoktan yüzde onun altına düşmüştü. Ama şunu da kayda geçirelim. yirmi yıllık iktidarın oy oranında yirmi puanlık düşük yaşanıyor, az buz düşüş değil. Alışkanlık var, bağlılık var, çıkar ilişkisi var, sevda var. Buna rağmen kayıp yüzde yirmi puanın üzerinde. Önemli. Hele seçmen gideceklerine kanaat getirip çek kuyruğunu gitsin davranışı sergilerse yandılar. iki bin iki seçimlerinde D S P'ye yaptığı gibi, iki bin iki seçimlerinde M H P'ye yaptığı gibi. A K P'yi bir anda siyasetin dışına atabilir. Bunu en iyi Bahçeli bilir. iki bin bir krizinin mimarlarından biri olarak seçimde boyunun ölçüsünü aldı. iki bin yirmi üç seçimine de bu büyük ekonomik buhranın mimarlarından biri olarak girecek. Bakalım ne olacak? Anketler yüzde altı diyor. İktidarın yaptıklarına da Erdoğan ve Bahçeli'nin söylemlerine de bu perspektiften bakın. İktidarı kaybetmenin telaşı içindeler. Erdoğan aksi kanıtlandığı halde, FETÖ'cülerin tezgahı olduğu ortaya çıktığı halde, hala gezi olayları sırasında Bezmialem Camii içinde bira içip ortalığı pislemişlerdir diyor. Bu söylemden medet umuyor. Muhafazakar seçmene ben hala bunlarla mücadele ediyorum mesajı veriyor.
Erdoğan'ı dinleyince Kabataş'ta türbanlı kızımıza saldırdılar demediğine şaşırdım. Demek ki bu büyük yalanı kendi de kabul etmiş, yalan olduğunu kabul etmiş. Küçük ortak Bahçeli daha sert. Kılıçdaroğlu'nu hapse göndermekle tehdit ediyor. Ranzaya çulunu serer, duvara da halı asarsın diyor diyebiliyor. Anlaşılan o ki M H P'nin durumu daha vahim. Altlarındaki zemin kayıp gitmiş, barajın altının da altında kalmışlar. Bahçeli'ye kalsa büyük kavga çıkararak durumu toparlamaya çalışacak çünkü son kozu bu. Sadece söylemle değil, eylemle de korku toplumu yaratmaya çalışıyorlar. FETÖ'cüler A K P'nin desteğiyle bir dönem halkı sindirmişti. A K P onlardan öğrendikleri yöntemi hayata geçirmeye çalışıyor. Konserler yasaklanıyor, festivallere izin verilmiyor, her türlü gösteriye terörist faaliyet muamelesi yapılıyor. Sosyal medya yasasıyla sus pus toplumu yaratmak istiyorlar. Akşener çok önemli bir uyarı yaptı. İktidarın çok önemli hamlesine dikkat çekti. Partisinin grup toplantısında dedi ki, çözüm bekleyen onca sorun varken sosyal medya kanun teklifini getirdiler. Sorunlar konuşulmasını istiyorlar. Sorunları dile getirenleri susturmak istiyorlar. Neden bunu yapıyorlar sorusunun tek yanıtı var. Panik halindeler. İktidarı kaybetmenin korkusu da diyebiliriz.